Kur'an 70 yıl sonra yavaş yavaş kalkmaya başlayacak. Şimdi mesela evleniyor gençler. 10 yıl, 20 yıl sonra evlenen gençleri düşünelim. 20 yıl sonra çocuğu oluyor. Ya da 30 yıl sonra çocuğu oluyor. Şimdi onların çocuğu 30 yıl sonra evlenen kişilerin çocukları dinin yıkılış tarihlerini görecekler. İslam'ın yıkılış tarihlerini görecekler. Gerileme tarihlerini görecekler. Orada dinsizliğin nasıl korkunç olduğunu, nasıl acımasız bir sistem olduğunu, nasıl medeniyeti, kültürü, sanatı, sevgiyi, aileyi, devleti, her şeyi mahvedip bitirdiğini bizzat gözleriyle görecekler.
İnşallah.
Şimdi bak biz tarif ediyoruz. Acaba nasıl bir şey diyor. Fiilen göreceksiniz. Bak ekonomik krizin nedeni şu an dinsizlik dünyada. Tek nedeni budur ekonomik krizin. Başka bir şey yok. Mesela ailelerin parçalanması nedeni dinsizliktir. İntiharların nedeni dinsizliktir. Uyuşturucunun nedeni dinsizliktir. Sapıklığın yayılma sebebi dinsizliktir. Mutsuzluğun ve neşesizliğin nedeni dinsizliktir. Halkın %99'unun suratı asık, neşesiz, ızdırap içinde ve gerginler. Bütün dünya. Aksi varsa gelsin bana söylesinler.
Evet hocam inşallah.
Ya kardeşim diskolarda bile mesela bakıyorum çekim yapıyorlar. Hiçbiri mutlu değil. Ayakta böyle suratı bir karış. Habire hani sacını, kızgın sacın üstünde ayağı yanıyor gibi. Bir ayağını kaldırıyor, bir ayağını aşağı, bir ayağını kaldırıyor, bir ayağını başlıyor. Suratı bir karış.
Evet.
Gülmeye çalışıyor, gülemiyor. Acı acı. Mesela dilini çıkartıyor, bilmem neleri falan yapıyor ama daha da onların gerginliğini artırıyor. Çünkü daha da o korkutucu, daha rahatsız edici bir ortam meydana getiriyor. Kendini yerlere atıyor, bağırıyor, çağırıyor. Fakat milletin asabını bozmaktan başka bir şeye yaramıyor. Neşelenemiyor. Neşelenemez. Din olmadan neşe olmaz. Adam o zaman sana dini sunalım diyor. O bakıyoruz yobazlığı getiriyor. Sen delirdin mi kardeşim? Ya komünistlik, ya faşistlik, ya yobazlık. Üçünü de kenara alın.
İnşallah.
Asr-ı saadet Müslümanlığını istiyoruz biz. Hazreti Hasan, Hüseyin, 12 imam nasıl neşeliydiler? Hazreti Ali nasıl neşeliydi? Hazreti Ali'ye hilafet verilmemesinin, halifelik verilmemesinin bir sebebi var. Hazreti Ömer'e diyorlar, Hazreti Ali'yi halife yap diyorlar, yani o eftaldir diyorlar. Yani peygamberimizden çünkü çok hadis var, sevilen bir insan. Çok şakacı diyor.
İnşallah hocam.
Akşama kadar şaka yapıyor. Çok neşeli. <laughs>
İnşallah.
Ya aslında güzel bir şey de Hazreti Ömer tabii biraz celadetli olduğu için o daha ciddi olmasını istiyor. <laughs> <laughs> Yani bak, halifelik vermemesinin nedeni çok şey yani hoş bir neden.
Evet hocam inşallah.
<laughs> Değil mi? Neşeli olması. Sürekli şaka yapıyor nereye gitse. Bak bir tane özellik gösteriyor, çok şakacı diyor. O yüzden diyor halife yapmayacağım diyor.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Müslüman öyle olacak işte, Hazreti Ali gibi. Neşeli, etrafını sevinççe boğan, coşkulu, sürekli hediyeler veren, para dağıtan, imkanlarını dağıtan, cömert, ziyafetler